Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız iyi misiniz? İnşallah haliniz hatırınız iyidir. Ben iyi olmaya çalışayım arkadaşlar. Şeyin başında biraz böyle bana geldiler geldiler. Çünkü ocağın altı oradan yandı, o buradan yandı. Ben buradan daraldım. Ben ocağımı yakmışım. Tepsiyi elime almışım ama lakin bir sefer ne ördüm arkadaşlar. Tandırı buluverdim, güzel yapıverdik. Bir sefer de tepsiyi buluveremedim. Niye deyin sorarsanız her şey göründüğü gibi dört dörtlük kolay bir şey değil. Çörek gideyim dedim. Güzel gene dedim. Yiyek dedim. Arkadaşlar çöreği elime yüzüme bulaştırıverdim böyle.
O niye Hatice Hanım? Niye yüzüne gözüne bulaştırıyorsun?
Niye mi?
Hı?
Ocak Ali nasıl oldu biliyor musun? Ocak yandı, tepsi bulamadım. Tepsi olmayınca da arkadaşlar yağı az süreyim kaldırmayı, çok süreyim kenarları kahı kahı veriyor, yağ da aşağı düşüveriyor. Ben ne öreyim bir şey yapamayayım. Elim kolum bağlı kalıverdi.
Hadi hadi beceremiyorum demiyor da.
Yok ben bu işleri çok güzel aslında çok güzel gülleylim yaparım ama arkadaşlar olmayınca tepsi doğru olmayınca olmuyor. Bu varilin üstünü
Niye gülleylim demişler bu çöreğe? Gülleylim diyor.
vallahi gülleylim.
Bazen düştüğü zaman gülüyorum işte.
Ha he ta aşağı düştüğü zaman diyorsun. Ay onun için gülleylim demişler.
Leylim diyor, leylim.
Ona, onun için değil herhalde.
Ben önce öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum.
İki saat çöreği oluyor. Bu iki bir altta bir üstte daha ya.
Hı hı.
İki saç aslında ama bunun şeyini bulacak. Deminden beri eşime diyeyim ki Ali diyeyim. Parisini bulabilir miyik diyorum. Saç mı olsun ne olsun arkadaşlar. Önceden şundan da e, sacından ettiğin zaman şey oluyor. Size diyeyim şuralarını kaldırırken çevirirken zorlanayım. Deminden beri bir saattir tepsi konuşmasındayım. Tepsi konuşayım diyeyim ki ne? Ali durmuş diyor ki karı diye he dedim. Şu diye çelikte yap diye. Çelikte onda şey olur mu? Bunda yapamadım ki onda yapayım ben.
Bence bunda olur. Bence de.
Kaldırmaz.
Denemek lazım.
Kaldırmaz Ali. Onun tepsisi olmayınca olmaz canım benim.
Hı hı.
Tepsi olacak buna. Ona göre olur. Öyle her şey kafamıza göre olmuyor işte. Aha ben de aha işte şeyin varilin kapağıyla yapıvereyim dedim. Uğraştım ama olmayınca olmuyormuş.
Ama o tepside denemedin ki olup olmayacağını nereden bildin şimdi?
Nerede?
O babamın dediği tepside.
Paslanmaz da.
Çünkü neden? Bak bunu o, yağı az sürdüğün zaman kalkmaz. Çok sürdüğün zaman da aynı bunun ettiği gibi ağız aşağı böyle dönüverir. Olmuyor, olmuyor kızım. Olmayınca olmuyor. Bak buna hiç yağ sürdün mü? Kendiliğinden kalkıyor. Ben de öreyim.
Kalktı. Yani şimdi bunu ters çevireceğim. İnşallah.
Hadi bakayım bir sefer.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Korka korka şöyle gideyim.
Atma. Attığın zaman patlayın düşer işte.
Yatacağım. Ben kadak var ağır. Nasıl edeceğim? Kolum kanadım kaldı.
Altına bir şey koyup da yavaşça çeksene.
Nasıl koyayım? Ali şuraya odun koysam yanar. Ne koyayım da neyle çek.
İyi hadi düşürmedin yine.
He, bir şey koysun. Vallahi çayınızı, sofranızı hazırlan. Beni bekleme.
Ben hazırladım.
Ben ben ha buradan hem pişiririm hem yerim şöyle. Parça parça yerim.
Biz bekliyor çayımız hazır, sobamız da yanıyor. Kahvaltılar da hazır.
İyi olmuş, güzel olmuş.
Ben de oturdum buraya sıcak sıcak.
Ne güzel diyorlar.
Bekliyor.
Zoba da yanıyor.
Değil mi?
Muhtarlar çay soğur üstüne koyalım.
Çay soğumaz, ocak yanıyor. Ben odun attım ya şimdi.
He, tamam o zaman.
Artık gene koy dersen buraya koyabilirim.
Siz oturmayın. Şunu sofrayı babana şuraya sereceğim. Niye bu, bu bir şey tane ben buradan çayımı içerim.
Ha, kısacası karnım acıktı. Siz önüme bir an önce çay verin demiyor da baba.
Tabii. Aynen aynen aynen. Bir çay dolduruver o zaman hadi.
Hadi bakayım.
Boğazımda kaldı kız.
Hemen doldurayım.
Çay ver de ben yiyeyim ya.
Hadi bakalım. Bu ne?
Bak ağzına doldurmuş gibi içireceğim o da çayı da.
Bilmiyorum ki babam genelde bu kadar çay koymazdı ama.
Hatice dedim çay keyfi yapıyorsunuz ikiniz onun için demledim.
Ee, iyi yapmışım.
Ver kızım şuraya bana ver bekle. Ha. Ver yavrum.
Al anne.
Ha şöyle yavrum. Ya bismillah.
Hem pişir hem ye işte daha ne istiyorsun?
Evet. Daha ne?
Aynen.
Bir şekerimiz var mı?
Bunu hem pişireceğim hem yiyeceğim. Sobanın başına da buraya oturacaksın. Ha böyle keyfin yapacaksın tamam.
Tepsiyi de yakma bu arada Hatice Hanım.
Yok canım tepsi kalın pişmiyor ki daha.
Ben de şurayı bir alayım.
Eline sağlık. Çay da pek güzel olmuş hadi.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş mu? Becerebilmiş mi onu sor.
Kendi farkında beceremez.
Vallahi zoba yanıyor. O ocak orada yanıyor. İnsanın şurada uyuyası geliyor.
Ben dün onu yaptım da beni rahat uyutmadınız ki burada.
Kim yapıyor annen mi?
Siz
Ben bir şey yapmadım.
battaniyeyi aldın. Sobada yanıyordu bu güzel.
Bak sinek çıkmış bir tane. Geç oradan.
Sinek oluyor.
Ama bir güzel uyumuşum ki. Tabi uyuyordum. Daha doyurdum da.
Düştü mü acaba orada? Niye cızırdıyor?
Ağzına hayret. Sakın. Yanmış ki yandı düştü bence. Bu gene düştü.
Düşmedi düşmedi hadi.
Vallahi kıyısı yandı.
Yok.
Ben vereyim.
Elleme yavaşça koy ha.
O zaman atmayacağım.
Bakın.
Heh, pişirsin yesin biz. Tamam.
Tamam.
Oh.
Şimdi zoba, e, baca bu sefer iyi çektiğinden de e, alev, alev boşa gidiyor.
Kar etmiyor. Bir torba odun yandı ya.
Önceden tutuyordu şimdi tutmuyor ama şimdi de hızlı ağzına kapak yaparsak ama şey yapmaz, hızlı çekmez.
Öyle. Bir torba odun yandı neredeyse. Üç tepsi şöyle. Geç orada da baba. Bunun içinde de vardı.
Burada yanıyor.
He, tam bir torbaya yakın odun yandı.
Hı.
Yanacak olacak o, o kadar da la.
Bekliyor mu? Annemi bekliyor ha baba.
Beni bekleme. Kız siz de
Yiyelim biz annen yiyor zaten götür.
Oturayım mı?
koysanız yavrum ben niye bekliyorsunuz siz?
Ne bileyim bekleyeyim dedim.
Yo beni beklemem siz ne yapacaksınız yine? On yiyin yavrum.
Gel kızım şuraya otur ye.
Anan beklenmez.
Öylece ananı beklersen, babanı beklersen aç kalırsın.
Karı öne kalır. Karı öne kalırsın yavrum.
Ben mi aç kalacağım? Benim aç kaldığım gözükmüş mü?
Ee, kalmam mı diyorsun?
Kalma.
O kalma.
İyi bakalım.
Aç kalmaz Ali niye? Akşam var ya yatarken gördük biliyor musun? Kapattın mı?
Yo.
Akşam yatarken ne ördük biliyor musun?
Mantı çorbası yapmışsınız gördüm.
Buktuğumuz mantıyı buktuk mu? Ondan sonra güzel gene oturduk mu?
Gel baba.
Bir tencere
Sen nereye oturacaksın? Bak çayı ben dolduracağım için.
Çay ben doldururum sen geç otur.
baban doldur otur sen yavrum.
Bilirim. Anne sana ne vereyim ne yiyeceksin?
Benim böyle hiç canım bir şey istemiyor. Akşam mantıyı çok yemişim herhalde.
Karnı doydu.
Ben mi? Ben erittim bile.
Evet mi?
He. Eridi vallahi.
O zaman o zaman senin de şeyler çok hızlı çalışıyor tiroidler. Çok yediğine göre.
Bizim duman nerede ya?
Eridiğine.
Hiç duman yağmadı.
Duman duman dumanım yok.
Duman!
Dumana sabah mam, mamasını vermişsin hale.
Duman!
Nerede dumanım? Gözükmüyor.
Mamasını bol yedi bugün hiç.
Ama tabakta da kalmış bayağı çok vermişsin.
Dur ya şu peyniri götüreyim yine dumana.
Diyor ki götüreceğim.
O ben bulurum onu.
Sesten bak. Dışarılarda yoksa Ali.
Şuraya gidiyorum dedi. Yağmur yağıyor ya ortalıkta gözükmüyor.
Tulum koyaydın Ali.
Tulum peyniri mi yiyeceksen koy.
Duman oğlum.
Yersen yok, yersen koy. Hani yumurtayı oraya mı süsleyen koydun?
Yok ben yemeyeceğim. Yumurta unutmuşum.
Allah'ım yarabbim.
Hakikaten.
Demesem yumurtayı orada bıraktın.
Vallahi billahi. Yumurta unutmuşum.
İyi pişmiş o da pişmiş.
O da bitsin de sen de gel.
Yumurtayı ben nasıl yerim biliyor musun?
Biliyorum ben senin nasıl yiyeceğini.
Ah, otum, otum yok orada benim soğanım yok.
Ben de öyle yiyorum da işte. Kuru soğan var vereyim mi?
Kuru soğan yerim. Vallahi yerim. Yemem desem yalan.
Ama sen yersen ben de yerim.
Hiç bilmesem bir şey de var ya yeşil soğan şurada çamda giremesem.
Nerede?
Deponun o, arka tarafı var ya iki dal maydanozla. Orada ben
He, ben oraya göndereceğim şimdi. Bu yağmurda.
ben getireceğim sen ne yapacağım ben.
Baba beni bu yağmurda yeşil soğan toplamaya gönderiyor.
Ben
Kim yapıyor anne mi?
Şuraya yakın değilmiş de.
yumurtayı öyle yemem ki ne.
Şura. Deponun arkası
Ora çamur.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
açık.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
En sonunda güzelce pişirdi annem hava atıyor oradan.
Değil mi?